YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte çok güzel kardeş. <laughs> Bu arada bir de şunu yapayım mı? Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte iki tane iki tane çocuğum oldu. Vallahi bu doğdu. Bu da zaten bunu da doğdum. Anam ya. Beni kim doğurdu o zaman? Ya Allah'ım yardım et ya. Bu yeni çok bu yeni doğmuştu. Bu ilk önce doğmuştu. Sen sonra doğdun. Ya Allah'ım yarabbim ya. Tövbe bismillah. Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi dörtteyiz. Ve bununla e, şu yoktu değil mi? Şu alt. Bir, bir de ne yoktu? Bir de şu yoktu. Onu giydireceğim çocuğuma. Hadi bakayım. Oh ne kadar güzelmiş. Oh ne kadar güzelmiş. Çok güzel. Kardeşinin de kıyafetleri var. Öyle mi? Ben bunları çıkarmak istiyorum artık. Bu senin olsun. Ay çok teşekkür ederim. Çok güzelmiş. Kalpli kalpli. Tamam. Altıma da giysem. Ah şunun altı bu galiba. Evet yavrum, onun altı o. Tabii ki de. Ay, ay bu çok güzel. Takı. Ama o, o kıyafetlerden uyumlu. Tamam o zaman takmam. Sen benim kucağıma gelemezsin. Ay anne ya. Ama bunu kucağıma alacağım. Akıkıkıkı. Neyse. Hadi ben kahvaltıyı hazırlayacağım. Sen burada biraz o zamana kadar anca yatarsın. Hayır ya. Vazgeç şunlardan artık anne. Uykum var. Uykum var da. Uykum var da anlamıyorum. Şimdi ben kahvaltıyı hazırlıyorum. Tamam.
Ondan anlarsın çünkü sen. Anladın. Kolimizde. Ana ben bunu unutmuşum buradaki koli. Hala koli kalmış burada. Baby benim güzelim yavrum. Babamı istiyor. Ben baba istiyorum. Ben mama istiyorum. Ay ben sana sütünü hazırlayayım. Ağlama yavrum ağlama. Bir dakikaya maman hazır. Bir dakikaya maman hazır. Hemen mamanı hazırlayalım. Maman hazır. Bak iki dakikaya hazır demiştim. Hmm, çok güzel yapmış. <laughs> Hmm, çok iyi. Hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Neden ben sessiz oldum ki arkadaşlar? Sürekli sessizim. Neden ben sessiz oldum ki ya? Neyse. Açaya Gül kanalı. Ver bana sütünü. Mama bitti bitti. Miyav miyav. Miyav miyav miyav. Tablete bak. Tablete bak sen yapıyor. Tövbe bismillah.
Anlamıyorum. Anlamıyorum, anlamıyorum. Artık yeter ya. Videomuz bu kadardır. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Size bay bay değil. <laughs> Daha video devam ediyor. Akşam olduğunda akşam yemeğimizi yediğinde video tamamdır. Aha akşam oldu. Çocuğa yemek yedirmeyi unuttum. Yardımcı ol bana. Ya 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 ya. Anne! Anne! Yardımcı ol. Ben acım. Tamam, sana yardımcı olacağım. Çocuğa yemek yedirmeyi unuttum ya. Çocuğa yemek yedirmeyi unuttum. Allah'ım yarabbim ya. Tost hazırlayacağım sana. Tamam anne ya. Hazırlayacağım da ama malzeme yok. Ya ne malzemesi yok anne ya? Ne malzemesi yok? Bunu görürsen. Bu ekmeği kızartayım ben. Tamamdır. Hazırdır. Hazır tostumuz hazır oluyor. Üstünü de tamamlayalım. Tabağı. Tabağı ben çıkarayım anne, sen çıkaramıyorsun. Kardeşim o kadara koymuş ki. Vallahi gitmiş vallahi uçara. Nereden biliyorsun sen, yeni doğmuştum. Anne yeni doğdum biliyorum da. Sana gir. Şimdi üstüne ne iyi gider? Havuç iyi gider. Havucu kızartalım. Havuç kızartacağım. Tosta havuç olur mu ki? Al. Sen ye. Hmm, çok lezzetli duruyor. Tabağı da yiyecektim neredeyse. Afiyet olsun benim yavruma. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim tuşlarını, abone olmayı, Tana gir. Bay bay.